Kitabınızda çok ilginç bir cümle vardı. Tek bir cümleyle yanıtlamanızı istesem sizden. Dünyayı kurtarmak istiyorsanız önce kendinizi dünyadan kurtarın. Nasıl yapacağız?
Evet. Ee,
Hani bir cümleyle cevaplamak zor belki ama <laughs> süremizin sonuna geldiğimiz için. Hı hı.
bizim e, dünyanın bize dayattığı bazı inanç sistemleri var.
Hı hı.
Bazı bilinç yapıları var.
Hı hı.
Negatif duygular var. İşte e, bazen dünyayı kurtaracak kadar e, büyük bir motivasyon içine giriyoruz ama eğer o dünyanın bize sunduğu şeyleri devamlı şekilde kabul edersek ve kendi içsel düşlerimizi e, ortaya koymazsak hep onların e, istediği şeyi yapmış oluruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla dünyayı kurtarmak aslında kendi düşümüzü gerçekleştirmektir.
Doğru. Önce kendimizi kurtarmamız gerekiyor.
Evet.
Ee, bu konular ve daha fazla ayrıntılara da ulaşmak istiyorsanız sevgili seyirciler, Sayın Tayfun Topaloğlu'nun e motivasyon nokta net isimli internet sitesinde ziyaret edebilirsiniz. Aynı zamanda Dalgaları Aşmak Motivasyonun Kutsal kitabını da edinebilirsiniz. Efendim çok çok teşekkür ederiz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Hani hem motive ettiğiniz için, hem moral verdiğiniz için, hem de bunları nasıl yap- yapabileceğimizi anlattığınız için çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, haftanın son